Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade.com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar dün Powell konuştu. Enflasyon noktasında belirgin bir iyileşme olana kadar şahin tutumunu devam ettireceğini aslında tekrardan vurguladı. Bu tarafta tedarik tarafında sıkıntıların devam edeceğini, beklenenden daha uzun süre devam edeceğini dile getirdi. Ekonomik büyüme ile ilgili yumuşak inişin artık gene geçen hafta dile getirdiği gibi orada bir söylem değişikliği var. Olamama ihtimalini ve belli sıkıntıların söz konusu olduğunu dile getirdi. Hal böyle olunca tabii hani ister istemez arkasından birkaç tane daha öncesinden de birkaç FED başkanı da görüşmüştü, açıklama vermişti. Onlarda da işte nötr faiz oranı seviyesi 2.25-2.50 civarına hızlı bir şekilde faizin artırılması gerektiği, önümüzdeki işte iki toplantıda Powell'ın da söylediği şekilde 50 baz puan artırımın masada olduğu tekrardan aslında dile getirilmiş oldu. Şimdi arkadaşlar yani dün açıkçası ben buna rağmen yani Nasdaq hafif yukarı gitti %2 civarında, fakat Bitcoin'de benim teknik olarak baktığım seviyeyi 31K seviyesine kadar bir test etme durumu söz konusu olmadı. Bu da tabii market maker'ların, hani piyasa yapıcıların o tarafta yukarı yönlü hareketi çok fazla istemediklerini gösteriyor. Bugün ve yarın için 30K gözükmekle beraber dediğim gibi dünkü 31K hikayesi dün itibariyle arkadaşlar 7169 adet Bitcoin arzını artırmışlar. Yani yukarı yönlü hareketi çok fazla istemiyorlar. Bunun göstergesi. Talep tarafı zaten 8 seviyesindeydi. 12'ye doğru bir çıkış yaptı ama çok düşük seviyeler bunlar tabii ki. Opsiyonlara baktığımızda ise arkadaşlar 31 seviyesi her ne kadar dengeli duruyor olsa da dediğim gibi buraya doğru bir hareket söz konusu değil. Lakin yarın için baktığımızda gene aynı durum söz konusu. Ben şu aşamada hani 31'i bu arz artışının devam ettiği sürece çok olası olduğunu düşünmüyorum. Aşağı doğru harekette de 27'nin altının pek olası olduğu gözükmüyor. Durum bu. Yani tabii şeye baktığımızda arkadaşlar, söyleyin adını, teknik olarak baktığımızda Bitcoin tarafında 4 saatliğe bakıyoruz. Hani biz şeyi konuşmuştuk. Yani Dün itibariyle lower high yaptı. <clears throat> Arkasından yukarı doğru gider. Hani biz dün burayı konuşuyorduk. Tekrardan şuralara doğru bir test edebilir diye konuştuk ama burada artık trendi aşağı doğru çizme eğilimi var. Dediğim gibi Nasdaq yukarı gittiği halde burayı kıramadı. Şu 30.753 seviyesini. O yüzden durum birazcık sıkıntılı. Ama hani ters bir hareket olur mu? Olur yani bu piyasada bildiğiniz gibi her zaman her şey olabiliyor. Şimdi birkaç tane de coin'den bahsedeyim arkadaşlar. HOT'la başlayalım. Arkadaşlar HOT'ta 0,04142 desteği, yukarıda ise 0,04251 direnci. Bunu günlüğe getirirsek biraz daha net görebiliriz. Daha büyük şeyi 0.34 destek, yukarıda ise 0.46 direnci arkadaşlar. Tron'a geldiğimizde 1.11 desteği, 1.18 direnci. Matic'e geldiğimizde 10.80 destek, 12.26 direnç. Solana'ya geldiğimizde arkadaşlar 496 destek, 929 direnç. GRT'ye geldiğimizde arkadaşlar 2.63 desteği, 2.84 direnci. Doge'a geldiğimizde burada biraz daha düşürmemiz gerekiyor Doge için arkadaşlar. 1.21 destek, 1.46, 1.40 pardon direnci. Sand'e geldiğimizde tekrardan ona çıkartalım. Arkadaşlar 15.31 desteği, yukarıda 23, sonrasında ise 26.84 direnci. Alice'e geldiğimizde 42.69 destek, 67 direnç. Son olarak Mana arkadaşlar 12.36 destek, 20.17 direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.